Evet çocuklar, bu haftamızın konusu dördüncü ünitenin son konusu olan bilimsel etik konusu. Hadi başlayalım. Mete, İkrak.
Ee, bilimsel etik. E, yaptığı çalışmalar yaptığı çalışmalarda bilimsel etiği etiğe uygun davranır.
Kadın. Bakalım bilimsel etik neymiş? Bu dersimizde bunu tanıyacağız.
Öğretmeninizin verdiği bazı ödevleri nerelerde yap araştır, araştırıyorsunuz?
Tabii günümüzde bu sorunun cevabı ne oluyor?
İnternet.
Hocam internet,
Evet, internet oluyor. Ama çocuklar biz sizin gibiyken öğretmenimiz bir ödev verdiğinde ne yapardık biliyor musunuz?
Ömer kütüphaneye mi giderdiniz?
Evet, okuyalım.
hocam internetten, kütüphaneden, ansiklopedilerden, dergilerden, uzmanlarla röportaj, e, belgesellerden.
Evet çocuklar, yani biz bin dokuz yüz seksenli doksanlı yıllarda öğrenciydik. Bizim zamanımızda internet denilen bir olay pek olmazdı. Ve öğretmen bir ödev verdiğinde ya da herhangi bir bilgiye ulaşmadık istediğimizde biz kütüphaneye giderdik çocuklar. Ama işte günümüzde teknoloji sayesinde internet sağ olsun ve internet üzerinden her türlü videoya, bilgiye, yazıya ulaşabiliyorsunuz. İşte çocuklar, insanlar bir bilgiye ulaşmak istediklerinde tabii günümüzde en çok kullanılan internet oluyor. İnternetten bilgiye ulaşabilirler. Kütüphaneden de ulaşabilirler ama günümüzde işte pek kullanılmaz oldu internet nedeniyle. Ama işte internetten önce insanlar bilgiye ulaşmak istediklerinde kitaplara başvururlardı. Ve kitapların da toplu halde bulunduğu yerlere kütüphane deriz. Daha çok insanlar kütüphanelere giderlerdi. Şimdi de gidiyorlar ama oldukça azalmış durumda. Ve bir diğeri çocuklar, bilgilerin toplu halde bulunduğu ansiklopediler vardır. A'dan Z'ye hemen hemen bütün bilgilerin bulunduğu kitaplara biz ansiklopedi diyoruz. Bunlar ciltler halinde olur. Burada da ciltlerini görüyorsunuz çocuklar. Cilt numaraları altı, yedi, sekiz, on iki, on üç. Yani yirmi ciltlik, otuz ciltlik, kırk ciltlik devasa ansiklopediler olur. Biz çocukken bunları çok karıştırırdık çocuklar.
Öğretmenim bir soru sorabilir miyim?
Efendim?
Öğretmenim o çiftler ne işe yarıyor?
Çocuklar bilgi o kadar çok fazla ki tek bir kitaba sığmıyor. Diyelim ki hani yirmi, otuz, kırka kadar e, kitaptan oluşuyor. Yani bu aslında orijinalinde tek bir kitap ama çok aşırı fazla sayfası olduğu için tek bir kitapta toplayamıyorlar bilgiyi.
Onun devamı mı?
Ve A'dan Z'ye sıralı olarak böyle ciltler halinde bilgiler sunuluyor. Bu görmüş olduğunuz Ana Britannica diye ansiklopedi. Mesela Meydan Larousse olurdu. Birkaç tane daha vardı ama şu an ismi hatırımda değil. Yani burada dünya ile ilgili birçok bilgiye ulaşabilirsiniz.
Bir diğeri çocuklar konusuna göre yayınlanan dergiler olur. İşte tarih dergileri, coğrafya dergileri, bilim teknik dergileri, artık ne araştırıyorsanız otomobil dergileri vesaire. Bir diğeri çocuklar konuyla ilgili uzman kişiler olur. Onların röportajlarına, yayınlarına, ifadelerine bakılabilir. Artık hangi konuda uğraşıyorsanız, mesela şu örnekte görmüş olduğunuz ülkemizde yetişmiş ünlü bir tarihçidir. İlber Ortaylı, belki de biliyorsunuzdur. Ve bir diğeri de çocuklar bilgi kaynağı olarak belgeseller vardır. Konusuna göre birçok alanda belgeseller çekilir. Buradan da bilgiler edinebiliriz.
Hocam,
Efendim,
kütüphanedeki her bilgi doğru mudur?
kütüphanedeki her bilgi, eğer çocuklar kütüphanede kitaplar olur. O kitap bilimsel bir kitapsa doğrudur diyebiliriz.
Tamam hocam.
Öğretmenim bir soru sorabilir miyim?
Efendim,
Öğretmenim dergilerdeki her bilgi doğru mudur?
çocuklar dergilerdeki her bilgi doğru olmayabilir.
Hmm.
Şimdi bilgilerin doğru olup olmadığının e, anlamak için nelere dikkat etmemiz gerekir?
Öğretmenim,
Birazdan onu da öğreneceğiz çocuklar.
tamam hocam.
Konu, araştırma yaparken ilk aşama her zaman konuyu tespit etmektir.
Çocuklar şimdi biz e, herhangi bir konuda olsun doğru bilgiye ulaşırken hangi adımları atmalıyız? Amacımız bilgiye ulaşmak, hem de doğru bilgiye. Doğru bilgiye ulaşırken hangi adımları atmalıyız? Şimdi o adımları görelim. Buna bilimsel araştırma basamakları da derler çocuklar. İlk adım olarak ne yapmamız gerekiyormuş Mete?
Hocam konuyu belirlemek.
Okuyalım bir daha.
Araştırma yaparken ilk aşama her zaman konuyu tespit etmektir.
Çocuklar, Yüce Allah bu dünyayı bilgiyle donatmış ve her taraf bilgi kaynıyor. Eğer öğrenmek istesek dünya ile ilgili bilgileri ömrümüz yetmez çocuklar. Çünkü Yüce Allah dünyayı bilgiyle donatmış. İşte biz bu bilgileri konularına göre dallara ayırırız. Hani buna bilim dalları da diyorlar çocuklar. Hani geçmişi inceliyorsanız tarih, çevreyi inceliyorsanız coğrafya, canlıları inceliyorsanız biyoloji, davranışları inceliyorsanız psikoloji gibi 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 yüzlerce, binlerce bilim dalı var konusuna göre çocuklar. İşte biz de bir bilgiye ulaşacağı, ulaşmak istediğimizde ilk önce neye ulaşacağız? Konu ne? Bunu belirlememiz gerekir. Yani doğru bilgiye ulaşmada ilk adım neymiş Mete? Konuyu belirlemek.
Planlama. E, konuyu öğrendikten sonra araştırma ile ilgili bir planlama yapmalıyız. Nereden araştıracağımızı belirlemeliyiz.
Evet, ilk adımımız konuyu belirlemek oluyordu. İkinci adımımızda planlama yaparız. Yani biz bu bilgiye nasıl ulaşacağız? Diyelim ki hani konumuzu belirledik. Ben bu konuya nasıl ulaşırım? Hangi kaynaklardan ulaşırım? Acaba internete mi sorsam, uzman kişilere mi sorsam, belgesellere mi baksam diye aklınızda planlama yaptığınız dönemdir. Ben bu bilgiye nerelerden ulaşabilirim diye. İşte bu planlama aşamasında yakın çevrenizden de bilgi alabilirsiniz. Hani öğretmeninize sorabilirsiniz, arkadaşlarınıza, büyüklerinize, onlardan fikir yardımı alabilirsiniz.
Farklı kaynaklar. Araştırmada tek bir kaynağa bağlı kalmamalıyız. Güvenilirlik için farklı kaynaklardan da kontrol etmeliyiz.
Ve çocuklar planlamayı yaptıktan sonra bu bilgiye ulaşma bölümüdür. Kaynak taraması yaparız. Hani internette başvurabiliriz, kitaplara bakabiliriz, ansiklopedilere bakabiliriz, dergilere, uzman kişilere. Ama bir de şuna dikkat edelim. Sadece tek bir kaynaktan faydalanmayalım. Çünkü eksik bilgi olabilir, hatalı bilgi olabilir. Birden çok, en az üç dört tane farklı kaynaktan bilgi almaya çalışalım ki doğru bilgiye, en, en güzel bilgiye ulaşalım diye.
Kaynakça belirtmeliyiz. Yararlandığımız kaynakları mutlaka kaynakça veya dipnot bölümünde belirtmeliyiz.
Özellikle çocuklar ödev hazırlarken ya da bir kitap hazırlarken yararlandığım kaynakları, ki birçok kaynaktan yararlanıyoruz ya, internet siteleri olabilir, kitaplar, ansiklopediler, edindiğimiz bilgileri ödev haline getirdiğimizde ya da bir kitap haline getirdiğimizde hangi kaynaklardan yararlandığımızı belirtmeliyiz çocuklar. Hani ben bu işte kitaptaki ya da ödevdeki bilgileri nereden bulduğunuzu, hangi kaynaklardan yararlandığınızı ödevinizin sonunda ya da kitabınızın sonunda kaynakça başlığıyla yararlandığınız kaynakları tek tek belirtirsiniz çocuklar.
Öğretmenim bir soru sorabilir miyim?
Efendim,
Öğretmenim dipnot ne demek?
dipnot ne demek? Kaynakçanın sayfa aralarında gösterilmiş hali oluyor. Mesela diyelim ki bir ödev hazırladınız. Ödevin bir sayfasında diyelim ki ödevinizi yazarken yararlandığınız bilgileri, o kaynaklardan yararlandığınız bilgileri yazıyorsunuz.
Hı.
Diyelim ki bir cümleyi ya da bir paragrafı olduğu gibi bir kaynaktan alıp ödevinize yazmışsanız ya da kitabınıza, Hani hiçbir değişiklik yapmadan bir kaynaktan bilgiyi aldınız, ödevinize ya da kitabınıza yazıyorsunuz. Bunu yazdıktan sonra e, paragrafın bitiminde ya da cümlenin bitiminde sağ üstüne minik bir işaret bırakırsınız. Bu genellikle rakam olur. Diyelim şuraya bir yazarız.
Hı.
Ve aynı bu sayfanın altında çocuklar, sayfanın altında şöyle bir çizgi olur ve çizginin altında o rakamı açıklamak için yine başına bir yazarsınız. Bakın derseniz hani buradaki birin açıklaması şu. İşte dersiniz ki ben bu paragraftaki bilgiyi şu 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 kaynaktan aldım şeklinde o kaynağı açıklarsınız. Hani ben şu kitabın şu sayfasından aldım şeklinde kaynağı sayfanın altında göstermeye dipnot derler çocuklar.
Hı. Hı. Anladım hocam.
Ödevin ya da kitabın sonunda göstermeye kaynakça diyoruz.
Öğretmenim,
Sayfanın altında göstermeye dipnot diyoruz. Bu ya bir cümle ya da bir paragrafı açıklama şeklinde olur. Kaynağını gösterirsiniz. Bunun da amacı şu oluyor çocuklar. Hani o ödevinizi okuyan ya da kitabınızı okuyan kişi bununla ilgili daha fazla bilgiye ulaşmak istediğinde siz diyorsunuz ki bakın bu kaynaktan aldım. O kaynağa giderseniz çok daha fazla bilgiye ulaşabilirsiniz demek istiyorsunuz.
öğretmenim bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Öğretmenim diyelim ki hani ödevimizde kaynakçayı belirtmedik. E, o zaman e, e, emeğe saygısızlık olur değil mi?
Evet, hem emeğe saygısızlık olur hem de e, bilimsel olmaz ödevin ya da hazırladığın kitap. Derler ki sen bunu kafandan mı uydurdun? Buradaki bilgileri nereden buldun diye sorarlar. Eğer kaynakça belirtmemişsen bilimsel değeri olmaz kitabının. Doğruluğu tartışılır, güvenilirliği azalır. Hem de aynı zamanda o kaynak sahiplerine saygısızlık yapılmış olur. Yani madem bilgiyi aldın, kaynağını da söyle derler yani. İşte etik olan, yani doğru olan bizim kaynakları belirtmemizdir çocuklar.
Ömür etik ne?
Şimdi birazdan ona bakacağız.
Kaynak nedir?
Evet, şimdi kaynakça neymiş buna bakalım çocuklar.
Kaynaklar, kitaplar, e, Read, e, Staruan, Patricia Farah,
Bir tane örneğini okuduk.
Archimedes.
Çocuklar bakın, bu kaynakları bilimsel kitapların sonunda görürsünüz. Hani ders kitaplarınızı açın, son sayfalarda kaynakça bölümünü görürsünüz. Hani buraya baktığınız zaman anlarsınız ki o kitabın yazılmasında bu, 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 bu kaynaklardan yararlanılmış. Bakın sadece bu bir tanesi, bu bir tanesi, bu bir tanesi. Ve bakın ne diyor kaynak? Ben diyor Bu kadar der, şu dergiden faydalandım diyor. Şu ansiklopediler, bak şu ansiklopedilerden yararlandım. Buradan bilgi aldım bu kitabı yazmak için diyor. Bak yararlandığı internet sitelerini de göstermiş. Ne kadar kaynaktan yararlandıysa <clears throat> hepsini tek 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 gösteriyor. Hem yani bu konu hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız bu kaynaklara ulaşıp daha fazla bilgi edinebilirsiniz demek istiyor yazar. Hem de eserine bilimsellik katmış oluyor. Çünkü bak diyor, ben kafamdan uydurmadım buradaki bilgileri, bu kadar kaynaktan bilgi aldım, ben bu ödevi ya da kitabı bu şekilde hazırladım diyor. Hem eserine bilimsel bir değer katmış oluyor, güvenilir bir kitap olmuş oluyor, hem de kaynak sahiplerine saygı göstermiş oluyor. Hani hazırladığınız ödevde ya da kitapta ne kadar kaynaktan yararlandıysanız hepsini tek tek yazmak gerekiyor. Buna da işte kaynakça diyoruz.
Yapmış olduğumuz bir araştırmadaki yararlandığımız kaynakları en sonunda belirttiğimizde bölüme kaynakça denir.
Kaynakça başlığı altında yararlanılan tüm kaynaklar gösterilir çocuklar. Eğer bir kitabın sonunda kaynakça yoksa bilin ki o kitabın pek bir değeri olmaz. Hani derler ki kafandan mı uydurdun, sen bu bilgileri nereden yazdın diye insanlar sorar.
Kaynakça neden, belir e, kaynakça neden belirtilmelidir?
Şimdi kaynakça belirtmenin özel önemine bakalım çocuklar.
Otomatik dürüstlük. Yararlandığımız kaynağın sahibine emeğine karşı saygı duymak ve emek hırsızlığı yapmamış olmak için yararlanılan kaynaklar belirtilmelidir.
Çocuklar hani bir kitap bir kitap yazmak, bir eser ortaya koymak çok büyük bir emek ister. Aylarca, yıllarca çalışır insanlar o kitabı yazmak için. İşte biz de herhangi bir kaynaktan bilgi alıp bir ödev hazırladığımızda ya da kitap hazırladığımızda kaynağı göstermek, belirtmek durumundayız. Hem bu bir eser sahibine karşı saygı olur, dürüstlük olur ve emek hırsızlığı yapmamış oluruz çocuklar. O nedenle güzel eserlerde, bilimsel eserlerde kaynaklar muhakkak gösterilir.
Uyarı. Yararlandığımız kaynaklardan aldığımız bilgi ve cümleleri tırnak içinde yazmalıyız.
Evet, olduğu gibi aynı şekilde cümle ya da paragrafı alıyorsak onu tırnak içerisinde yazarız. Hatta onun bitiminde sağ üstüne şöyle minik bir işaret koyarız. Ya bir harfle olur ya da bir rakamla olur ve bunu sayfanın altında da e, kaynağı gösteririz çocuklar. Buna ne diyorduk Mete?
Hocam söyleyebilir miyim hocam?
Evet.
Dipnot.
Çok güzel.
Evet.
Dipnot. Yani kaynağı sayfanın altında gösteriyorsak buna dipnot diyoruz. Eserin sonunda gösteriyorsak kaynakça diyoruz çocuklar.
Kaynak.
Kaynakça belirt, e, belirtmezsek nasıl bir durumda ortaya çıkar?
Evet, kaynağı belirtmiyorsak bakalım ne oluyormuş. Bakın herkes birbirinden bilgi alıyor. Buna işte bilgi hırsızlığı diyoruz.
İntihal, başkasına ait bir fikri, düşünceyi kendisinin gibi gösterilmesine intihal denir. İntihal ya- yapmak emek hırsızlığına girmektedir. Ayrıca telif haklarına da uygun olmadığı için yasal olarak suçlu duruma da düş, e, düşülmektedir.
İşte çocuklar kaynak, kaynak göstermezseniz bilimsel olarak siz intihal yapmış oluyorsunuz. Yani kaynağını göstermiyorsunuz. Sanki bunu ben yazdım. Buradaki bilgiler bana ait demiş oluyorsunuz. Bu e, hani dinimizce de kul hakkına girer. Kanunen de telif hakkına giriyor çocuklar. Emek hırsızlığı oluyor. İşte intihal oluyor.
Öğretmenim,
Kısaca etik olmuyor. Efendim.
öğretmenim o zaman ben e, şey eskiden ara, şey bir ödevi yaparken kaynağı belirtmiyordum.
İşte artık öğrendin. Bundan sonra belirtmen lazım.
Ben de hocam.
Yani o ödevi hazırlarken hangi kaynaklardan yararlandığını ödevin sonunda belirtmen gerekiyor.
Öğretmenim şöyle mi? <clears throat> Mesela diyelim ki hocamız, yani işte bir hocamız bize dedi ki işte şu konuda diyelim ki üç halife ile araştırma yap dedi. Öğretmenim biz de üç halife ile araştırma yaptık. Ee, öğretmenim araştırmamız bittikten sonra onun altına internet sitesini mi yazacağız? Nasıl yapacağız?
O araştırmanı nereden yaptıysan onları yazacaksın. İnternet sitesi ise internet sitesi, kitapsa kitap, ansiklopedi ise ansiklopedi. Yani o, o bilgileri nereden aldığını ifade etmen gerekiyor. Ona kaynakça belirtme derler işte.
Hocam, hocam sitenin adını belirtmeye gerek var mı?
Efendim? Evet. Çünkü hani dedim ya, o konu hakkında daha fazla bilgiye ulaşmak isteyen insanlar o kaynağa bakıp direkt oraya giderler, çok daha fazla bilgi edinebilirler.
Öğretmenim e, peki ya şöyle mi yapılıyor? Diyelim ki araştırmamızı, araştırmamızı bitirdik. E, araştırmamızın sonuna bir işaret koyduk. Öğretmenim altı geçtik. O işaretini de açıkladık işte. Dedik işte ben bunu e, şu, şu siteden aldım diyeceğiz.
Evet. Yani sayfanın altında belirtiyorsan küçük yazılarla dipnot, Ödevin sonunda belirtiyorsan kaynakça diye geçiyor. Ve şimdi o kaynakçada nasıl yazılır? Birazdan da ona bakalım çocuklar.
Yara, e, yararlanılan kaynaklar e, dipnot bölümünde de belirtilebilir.
Hani dipnot dediğimiz e, kaynağı sayfanın altında göstermeye dipnot diyoruz çocuklar. Sonunda göstermeye kaynakça, sayfanın altında göstermeye ise dipnot diyoruz.
E, dipnot veya kaynakça göster, e, göstermek bize ne kazandırır?
Yani yararlandığımız bilgilerin kaynağını göstermek bize ne kazandırıyor?
Bilgi hırsızlığını yapmamış oluruz.
Evet, bilgi hırsızlığı yapmamış oluruz. Yani diğer bir ifadeyle intihal yapmamış oluruz.
Emeğe saygı göstermiş oluruz.
O kaynak sahiplerine saygı göstermiş oluruz. Çünkü o kitaplar, o bilgiler kolay elde edilmiyor. Kaynağını gösterdiğimizde o kaynak sahiplerine saygı göstermiş oluruz.
Araştırmamıza bilimsel bir özellik katmış oluruz.
E çocuklar, hani siz ya, yaptığınız ödevi ya da hazırladığınız kitabın sonuna kaynakça belirtmezseniz derler ki sen bu bilgileri nereden buldun, kafandan mı uydurdun, salladın mı? Yani bilimsel bir değeri olmaz kaynakça göstermezsen. Ama kaynakça gösterirsen derler ki ha tamam bu güzel bir kitap, belli kaynaklardan alınmış derler ve eserinizin bir değeri, kıymeti olur.
Araştırm araştırmamızın güvenilirliğini artmış olur.
Yani insanlar güvenir kaynakları belli olan kitaplara. Kaynağı belli olmayan kitapların kıymeti değeri olmaz.
Kaynakça basılı yazılır.
Evet, kaynakçayı nasıl yazmalıyız? Şimdi buna bakalım çocuklar.
Eser sahibinin soyadı.
Öncelikle kaynağı yazarken ilk ifade eser sahibinin soyadını yazıyoruz çocuklar. Diyelim ki misal Güven, soy ismi Güvenmiş.
Güven. Eser sahibinin adı.
Evet, yani diyelim ki yararlandığımız kaynağı kim yazdı? Yani yazarının önce soyadını yazıyoruz, sonra adını yazıyoruz.
Hocam peki bilmiyorsak?
Yararlandığın kaynağı bilmiyor musun? Ha, yararlandığın kaynağın sahibi, sahibi belli değilse o da çok e, güvenilir bir kaynak olmayabilir.
Tamam, adını söyleyelim.
Bilmek gerekiyor. Yani kitabın kimin yazdığının bilinmemesi tuhaf bir olay. O yüzden biraz o e, kaynak güvenilir olmayabilir çocuklar.
İsmail.
Üçüncü adım neymiş?
Eserin adı.
Evet, kaynağın adını yazıyoruz.
Eserin adı.
Hani kitapsa kitabın adı, ansiklopedi ise ansiklopedinin adı, işte internet sitesi ise internet sitesinin adı gibi kaynağın ismini yazıyoruz.
Basıldığı yer.
İşte çocuklar hani başka birileri o kitaba, o kaynağa ulaşmak istediğinde basıldığı yeri de bilmek ister. Hani bütün kitaplar bir matbaada basılır değil mi? O kitap hangi matbaada basılmış?
Evet hocam.
Diyelim ki Ankara şehrinde ya da İstanbul ya da artık her neyse o kitabın basıldığı yeri bilmemiz uygun olur.
Basıldığı yıl iki bin on.
Evet, basıldığı yer, o kaynağa ulaşmak için bu bilgilere de sahip olmamız gerekiyor. Kaynağın basıldığı yıl, hangi yılda basılmış? Bütün kitaplarda çocuklar bu tür bilgiler olur. Yani kitabın muhakkak her eserin bir adı olur. Kitabın adı olur, kitabı kim yazmış, soy ismi nedir, o kitap nerede basılmış ve hangi yılda basılmış. İşte kaynakçada bu bilgiler gösterilir çocuklar.
Öğretmenim internetten
Kaynağı güzel bir şekilde yazmak için önce yazarın soyadını, sonra yazarın adını, kitabın adını, nerede basılmış, hangi yılda basılmış, bunları kaynakçada tek tek gösteririz.
Hocam,
Evet.
hocam e, şimdi e, eser sahibinin adını yazarken Güven İsmail mi yazacağız?
Evet. Önce soy ismi, sonra ismi yazılıyormuş.
Malzeme.
öğretmenim bir şey sorabilir miyim?
Efendim?
Hocam.
Öğretmenim eğer internette araştırma yapıyorsak e, eserin sahip, e, sahibinin soyadını ve sahibinin adını, basıldığı yılı bilmiyoruz, basıldığı yeri bilmiyorsak işte öğretmenim e,
Muhammed, Muhammed bu kitabın ismi yazılır şey, e, kitap e, kitap yazılırken böyle oluyor. İnternet sitesi ise internet sitesinin tam adını yazman gerekiyor. İşte w w w nokta bilmem ne sitesi ya da nokta com, nokta gov, nokta artık k on iki. Yani burada amaç nedir Muhammed? Hani diyelim ki hani sen bir bilgi okudun bir yerden. Bilgi çok hoşuna gitti. Daha fazla bilgi edinmek istiyorsun. Hemen o bilginin altındaki işte o kaynağa bakarsın. Bu bilgiler nereden alınmış? Ha, şu internet sitesinden. Sen o internet sitesini işte in, e, Google'a yazarsan direktmen oraya gidersin. Amaç hani isteyen insanların o asıl kaynağa ulaşmasını sağlamak. Bu yüzden de işte o internet sitesinin adını olduğu gibi yazarsın. Hatta hangi bölümde, hangi alanda insanları, diğer insanların o kaynağa rahatça ulaşılabilmesi için yapılıyor bunlar.
öğretmenim internetten yazdıysak o zaman e, diyelim ki bitirdik yazımızı, sonuna bir işaret koymamıza gerek var mı internetten yazdıysak?
Aynen alıntı yapıp sayfada gösteriyorsan dipnot olarak o internet sitesinin adını yazarsın dipnota.
Ha, tamam. Öğretmenim internet sitesinin sahibinin adı, soyadını gerek var mı?
Ona gerek yok sanırım. Mesele o kaynağa ulaşmak. O nedenle internet sitesinin adını olduğu gibi yazmamız yeterli. Mete?
İnternetten, internetten yararlandığımızda kaynakça nasıl belirtilir?
Bak şimdi oraya geldik.
Hani diyelim ki biz bir internet sitesinin hani diyor ki işte hani şu sayfasından bir bilgi aldık. Ben buraya nasıl ulaşılabilirim? Hani dışarıdan bir insan buraya ulaşmak istediğinde nasıl ulaşması gerekiyormuş? Bakın şu üstte görüyorsunuz. Site bu.
Hocam
Hatta forumun bölümünü, ilgili bölümlerini bile yaz, yazarsak daha güzel olur. Çünkü araştırmak isteyen bir insan bunu işte Google arama motoruna yazdığında ve tarattığında direkt bu sayfa karşısına çıkar. Yani buradaki o ulaştığımız sayfanın adresinde ne yazıyorsa bunu olduğu gibi kaynakçaya belirtmemiz gerekiyor. Ya da dipnota.
e, araştırmamızı internetten yaptıysak web sitesinin adresini veya e, siteye erişim ta- tarihini kaynakça bölümünde belirtmeliyiz.
Yani adresi olduğu gibi yazmalıymışız. Bir de erişim tarihinde yazarsak daha güzel olurmuş. Ve dersimiz bitermiş.
Öğretmenim yani e, şey mi?
Efendim?
Ulaş, bu bilgiye ulaştığımız tarih mi?
Evet. Hayır, kitabın ne zaman atlattığını.
Evet, siteye erişim tarihini yazmamız gerekiyormuş Muhammed.
Öğretmenim işte e, eriştiğiniz yani bilgiye ulaştığımız tarih mi bu kaynaktan?
Evet, sanırım orayı açtığımız tarih olmalı. Evet, e, çocuklar yeterli süremiz kalmadı. Üç tane soru çözelim ve dersimizi bitirelim inşallah. Ve ilk olarak sözü sözcümüz Mete'ye verelim.
Araştırma yaparken önce konuyu bilmemiz gerekiyor. Hocam doğru.
Evet, ilk olarak biz hangi konuyu araştıracağız? Konuyu tespit etmemiz gerekiyor. Aferin Mete'ye. Parmak kaldıran arkadaşları sırasıyla kaldırıyoruz ve ilk söz Emin'de.
Araştırmamızın güzel olması için intihal yapmamız gerekir. Hocam yanlış, bilgi hırsızlığı olur.
Çok güzel. Alkışlar Emin'de. Son sorumuz olsun. Süremizi açtığımız için çocuklar. Muhammed Enes Kabişteke.
Tamam hocam. Araştırmalarımızı daima internetten yapmalıyız. Hocam daima diyecekler herhalde. Hocam yanlış.
Evet, çok güzel. En az altı tane bilgiye ulaşma yolu var.
Ansiklopedilerden falan.
İnternet sadece bunlardan bir tanesi. Kitap olur, ansiklopedi olur, işte dergiler, birçok yolu var bilgiye ulaşmanın. Dersimizi burada bitiriyoruz çocuklar. Bir sonraki derste konu kazanım testinde görüşmek üzere.